Merhaba gençler. Bir haftadır sizinle görüşemedik. Bu yüzden size en azından sesli ve görsel olarak ulaşmak istedim. Geçtiğimiz haftayı ara tatil olarak geçirdik. Tabii yine günlük ödevlerimizi yaptık ve burada genel itibariyle oldukça iyi bir performans sergilediniz. Hepinize bu anlamda çok teşekkür ederim. İyi iş çıkarttınız. Öğretmenleriniz de sizin performansınızdan oldukça memnunlar. Şimdi yeni bir haftaya başlıyoruz ve bu haftada uzaktan eğitim haftamız. O yüzden günlük bir çalışma programını takip edeceğiz. Burada 3 dersten konu tekrarları yapılacak, soru çözümü olacak, online denemeler olacak 12. sınıflar için ve online İngilizce programımızı takip etmeye devam edeceğiz. Bu haftaki planımızda neler var? Öncelikle saat 11'de İTÜ GVONET uzaktan eğitim bölümüne bütün öğretmenler o gün içinde yapılacak olan çalışmaları yükleyecekler. Burada günde 3 tane ders yapacaksınız. İçlerinde bazılarında videolu konu anlatımları olacak, çalışma kağıtları olacak ve bunları sizler indirip isterseniz basılı olarak, isterseniz online olarak yapabileceksiniz. Saat 16'da bütün yaptığınız çalışmaları öğretmenlerinize e-posta ile göndermeniz gerekiyor. Burada e-postayı mutlaka öğretmeninize göndermelisiniz, sınıf grubuna değil. Sınıf grubuna gönderdiğiniz her mesajı bizler zaten görebiliyoruz. O yüzden size uyarı yapmak zorunda kalıyoruz bu tür durumlarda. Bu haftaya geçen haftadan farklı olarak bu hafta 16'dan sonra, yani saat 4'ten sonra ödev kabul edilmeyecek. Akşam saat 8'de öğretmenleriniz sizlere bütün cevapları mail yoluyla yine gönderecekler. Tabii burada dikkat etmeniz gereken şey hemen eksikleriniz neler, onların kontrolünü yapmalısınız. Öğretmenleriniz tabii bu arada boş durmuyorlar. Onlar da hem bir sonraki günün materyallerini hazırlıyorlar hem de gece 12'ye kadar ödev kontrolü yapıp İTÜ GVONET'e işliyorlar. Kendilerine bu konuda müteşekkirim çünkü geçen hafta da çok yoğun bir şekilde evden çalıştılar. Bu hafta da yine çalışmaya devam edecekler. Hepsi gerçekten ne kadar özverili olduklarını, ne kadar çalışkan öğretmenler olduklarını bir kez daha herkese kanıtlamış oldular. Ayrıca müdür yardımcılarımız ve rehber öğretmenlerimiz sizlerle online görüşmeler yapacaklar. Bunu da Google Meet üzerinden yapacaklar. Bunun detaylarını sizinle ayrıca yine paylaşacağız zaten. Bu görüşmelerde de nasıl bir çalışma programı izlediğinizi rehber öğretmenlerinizle, müdür yardımcılarınızla görüşme imkanınız olacak. Bu hafta için sadece ders değil tabii ki, hayatınıza genel itibariyle birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle tabii kesinlikle dışarıya çıkmamalısınız. Kolay değil, hiç alışkın olduğumuz bir durum değil çünkü bu bizim, ama uyum sağlamak zorundayız. Öncelikle uyku düzeninize dikkat etmelisiniz. Gece oturayım, gündüz uyuyayım gibi bir düzeniniz kesinlikle olmamalı. Zaten bunun için de pek fırsatınız olmayacak çünkü saat 11'de dersleriniz başlayacak.
İkinci önemli konu, beslenmenize çok dikkat etmelisiniz. Abur cubur değil, sağlıklı beslenmek gerekiyor. Özellikle bu dönemde, her zaman ama bu dönemde bir kere daha bol su içmelisiniz. Zaman yönetiminiz çok önemli. Günlük çalışma programınıza bu yüzden uymalısınız. Zamanınızı da iyi planlamalısınız. Evde spor yapmanızı tavsiye ediyorum. Bununla ilgili olarak Kenan Hoca size bazı görseller gönderecek. Müzik zaten dinliyorsunuzdur. Eminim çok da güzel müzik listeleri oluşturmuşsunuzdur. Bunları benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Farklı sanat dalları üzerine araştırmalar yapmanızı tavsiye ederim. Yine Meltem Hoca bu konuda size destek olacak. Çok güzel projeler üretiyor. Onları sizinle paylaşacak. Kitap zaten okuyorsunuz eminim. Bu aralar daha fazla şansınız, zamanınız olacak. Kitap okumaya devam etmenizi tavsiye ediyorum. Günlük çalışma planında nelere dikkat etmelisiniz? Size hep söylediğim bir şey vardı hatırlarsanız. Masada çalışabilmek için çalıştırmanız gereken bazı kaslar vardı. İşte o kasları tam çalıştırma zamanı. Her gün 3 ders için 50'şer dakikalık periyotlarla mutlaka kaslarınızı çalıştırıp oturmalısınız. Dersinize konsantre olmalısınız. 15 dakikalık aralar verebilirsiniz. Bu arada da tabii ki çok öyle kopup gitmeli bir 15 dakikalık ara olmamalı bu. Kendinize sessiz ve telefonsuz bir ortam yaratmalısınız. Bu da tabii önemli konulardan bir tanesi. Telefonsuz yaşamak kolay bir şey değil ama bunu sağlamak zorundasınız ders çalışırken. Kendinizden lütfen telefonu uzakta tutun. Saat 8'de size gönderilen cevapları da mutlaka kontrol edip eksiklerinizi tamamlamak üzere hareket edin. Yine de kafanıza oturmayan bir şeyler varsa öğretmenlerinize mail atıp ben bu soruyu anlamadım diyebilirsiniz. Daha sonra yapacağımız görüşme online soru çözümlerinde de öğretmenlerinize soru sorma imkanınız da yine olacak zaten. Benim sizden özel olarak ricam bu zor zamanı daha kolay atlatmak için evde huzurlu bir ortam yaratmanız. Çünkü okullar tekrar açıldıktan sonra ben hiç kimseyle ilgili şikayet duymak istemiyorum. Evde herkes birbirine destek olmalı. Annenize, babanıza ev işlerinde hayatını kolaylaştırmak üzere yardımcı olursanız çok sevinirim. Onlar da eminim zaten evden çalışıyorlardır şu an. Onlar da oldukça stresli. Onların da kaygıları bir hayli yüksek. Onları da rahatlatmak çocuklar olarak sizin göreviniz. Kardeşlerinize zaman ayırın. Onlara yeni bir şeyler öğretmeye çalışın. O da keyifli bir şey. Hiçbir zaman belki bir daha böyle uzunca bir süre aynı ortamda belki kalmayacağız. Çünkü yine herkes işine gücüne okuluna dönünce yine bir koşturmanın parçası olacağız. Bu zamanı da iyi değerlendirip iyi yönetmek faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Sağlıkla yeniden bir arada olalım. Eğer tatil uzarsa yine size sürekli olarak bilgiler göndereceğiz. Yeni planlar göndereceğiz. Size çok güveniyorum. Bu süreci de sağlıkla atlatacağımıza çok inanıyorum. Hepinizi çok özledim. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hepinizi uzaktan sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.